Değerli dostlarım, şimdi gerçekten güzel bir videoyla karşı karşıyasınız. Bu videomuzda e, bu ilk bölgede, yani Hagga Havzası'nda bulunan eşsiz şemaları, yani unique, işte legendary e, blueprintlerin nerelerde olduğunu göstereceğim. Mesela e, şu üstümdekiler eşsiz itemlar. Mesela bıçak, şu mor renkler legendary, işte unique oluyor arkadaşlar. Şimdi ilk lokasyonumuz tam şu durduğum yer. E, bu Alikon enkazının işte biraz e, ne oluyor? Kuzey batısında diyeyim şöyle. Buraya geldiniz. Buradan yukarı çıkacağız. Evet, burada bir enkaz görüyorsunuz. Şöyle dümdüz gidiyorsunuz. Hatta bunu bile e, şey yapabilirsiniz. Lootlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şuraya geldiniz. Burada büyük kasamızı görüyorsunuz. Bakın. Mesela bende olmayan e, bir şemayı verdi. Bu da sizin güzel şansınız sayesinde. E, ben bir öncekinde geldiğimde burada bana eldiven vermişti arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Siz e, buralara sık sık gelip bu unique e, şemaları, yani eşsiz şemaları tamamlamaya çalışın. Her kırk beş dakikada bir buralar yenileniyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. İlk bölgemiz, e, hatta doğrusu ilk e, lokasyonumuz burası. Unique şema bulabileceğiniz bir diğer lokasyonda Kırıktaş İstasyonu. Tam şöyle haritanın ortasında, tam güneyde bulunan bir yer arkadaşlar. Burayı şöyle hatta yakınlaştırayım. Tam şurası Kırıktaş İstasyonu. Buraya da bir baskın yapalım hızlısından. Ee, buradaki yerini tam hatırlamıyorum ama biraz artık e, sezgilerime güveneceğim, öyle söyleyeyim. Where is everybody mi? Herkes öldü be güzel kardeşim. Bak. Çakallar size.
Bunları da toplayalım. Şu kanları da bir alalım. Şimdi buradan içeri girdik. Bir yandan da hatırlamaya çalışıyorum. Ee, sanırım şu taraftaydı ya. Evet. Tabi burada bir sürü şey mevcut bu arada. Kasa mevcut. Hani onların hepsini almadan gitmeyin.
I need reinforcement. Let's get the bastard.
Eşek, eşek senin. Şimdi e, ben sanırım bir önce geldiğimde şu taraftan gelmiştim. E, bir dakika. Buradan girdik.
I've got your back. Attack!
Şu üste bir çıkalım. Sanki burada bir yerdeydi ya. Yok, bu değil. Yalnız burayı da iyi görmüş oldunuz.
They're coming.
Burada bir sürü kasa var. Olmadı karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Burada bizim atladığımız bir yer kalmadı değil mi? Aynen, üste çıktık. Şurada bir şey yok. Böyle bir oda gibi bir şeyin içindeydi ya. Odanın içindeydi. Burada da yok. Hani ben de şimdi uzun tutuyorum ki hani yoksa buraları çekmez. Yani videoyu almaz. Direkt bulduğum yerde gösteririm ama hani size de bir e, eşlik ediyor. Şu karşıda olabilir mi ya? Orada bir parlak bir şey var ama. Zaten burada bir şey çıkmadı. Ha, bir de şu üste bakalım. Gerçi burada değildi. Üstte değildi ya. Aynen.
Who's there?
Bir de şuraya girelim.
I need help.
Evet evet burada burada. Aynen. Aynen şurada arkadaşlar. Heh. Bakın burada da ne verdi? Eyvah, bomba varmış. İyi, son anda yırttık. Ne veriyormuş? Bize Ari'nin intikamı.
Gerçi ben bunu kullanıyorum. Aynen, bir tane daha çıkmış oldu. Neyse, bunu da artık tutarız. Yani e, herhangi bir arkadaşa veririm bunu. Evet, ikinci lokasyonumuz da buydu arkadaşlar. Şimdi üçüncü lokasyonumuza geçelim. Geldik üçüncü lok- lokasyonumuza arkadaşlar. Şöyle ilk önce bir dıştan göster, hatta ilk önce bir haritadan göstereyim size. Tam şu olduğum yer. Şöyle yaklaşalım. Tam e, ilk gittiğimiz yerin güneyinde. Şöyle hatta şu taşın üstünde böyle bir metal parçası falan var. İki tane küçük, dikkat ettiyseniz şunu kaldıralım, şu işareti şöyle. Tam burası. Buraya çıkacağız. Buranın üstüne çıkacağız arkadaşlar. Şu an ben tırmanıyorum. Ha gayret canım. Biraz daha soluklansın karakter. Evet. Yine burada bir enkaz var. Gördüğünüz üzere. Evet, kasamız da burada arkadaşlar.
Presents an Arrakeen Playhouse production of brought to you by the generous patronage of the Padishah Emperor and the Royal Brothers of Miners Guild.
Burada yine hatta lootlayabileceğiniz bir gemi enkazı da var. Buradan genelde metal parça ile e, şu Boltzmann aktüatörü diye bir parça çıkıyor.
Making calling. It's part three of five days at
Şimdi burada bize ne verdi? E, hicret litrejonu. Güzel. Yani bu daha fazla su alan, e, su depolayabileceğiniz bir e, nasıl diyeyim işte e, termos gibi bir şey arkadaşlar. Şunları da alalım. Güzel. O zaman dördüncü lokasyonumuza geçelim. Geldik bir sonraki lokasyonumuza. Şöyle haritada göstereyim arkadaşlar. Zaten şurada şeyimiz var. Tüccarhanımız var. Hemen Tüccarhan'ın işte e, güneybatısı gibi söyleyebilirim. Şöyle göstereyim. Burada e, Çiğtik geçidi arkadaşlar. Şurası. Şimdi buraya da bir baskın yapalım. Hiç misafirperver değilsiniz ya.
Someone's here.
Bunların kanlarını da alalım. Zaten burası fazla büyük bir yer değil. Şimdi burada değildi. Sanırım üstte. Şunu da alalım. Burada bir sürü şey var. Buralarda lootlamayı unutmayın. Onu da hallettik. Şu yukarı çıkacağız. Yukarıdaydı sanırım hatırladığım kadarıyla. Aynen karşıda. Tamam. Ne verdi? Aa. Bende olan mı bu? Ya da farklı sanırım. Evet, burayı da lootlamış olduk arkadaşlar. Bir sonraki lokasyonda görüşmek üzere. Bir sonraki lokasyonumuz ise eski Griffin sığınağı arkadaşlar. Şöyle haritada göstereyim. Hemen zaten bakın e, Tüccarhan'ın batısında, çok yakın. Yani yürüme mesafesinde diyebiliriz. Burada şöyle ben şu taraftan geldim, yukarı çıktım. Burada bir enkaz var. Hatta şöyle göstereyim. Tam şu yokuşu takip ederseniz sağda kalıyor. Yani şöyle gittiğinizi düşünün. Şuradan gireceğiz. Burada birçok bomba var diye hatırlıyorum. Dikkat edin. Yani tuzak. Aynen bak patlayacak şimdi. Gelmişken şunları da alalım. Bir tane de şurada var bakın.
Şimdi şuradan şöyle yukarı bak. Şuradan geçeceksiniz. Bazı oyuncular şurayı fark edemiyor. Şuraya kadar gelip geri dönüyorlar. Aman diyeyim. Bakın karşıda. Gördünüz mü? Şu köprüyü de geçiyoruz. Evet. Bu da bize pistol verdi arkadaşlar. Şunu da bir alalım. Bunu da toplayalım. Ne vermiş? Evet. Olsun. Sıkıntı yok. Bundan sonra sanırım bir e, birkaç tane daha lokasyonumuz kaldı. Onları da tamamladıktan sonra artık yerleri öğrenmiş olacaksınız ve her kırk beş dakikada bir gider lootlarsınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son iki yerimiz kaldı. Şimdiki yerimiz e, İmparatorluk Test İstasyonu numara ikiymiş. Hemen şurası zaten geçen de söylediğim gibi Tüccar Hanı. Bu da Tüccar Hanı'nın şöyle doğusunda arkadaşlar. Tam şuraya zaten e, mavi bir renkle belirtiliyor. Gelişmiş servoklar ve parçacık kapasitörleri veriyor. Buraya geliyorsunuz. Direkt şuradan giriyorsunuz. Ee, aslında bu içerisi biraz karışık benim hatırladığım kadarıyla. Hani biraz burada ileri sarabilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz hızlı, hızlı gideceğim. Her yeri lootlamayacağım. Şuradan giriş yapıyorsunuz. Sağ ya da soldan zaten tek bir yol var. Şöyle aşağı doğru ineceğiz. Şimdi ha, şunları alacağız ki bazı kilitli yerler açalım. Mesela şurası açıldı. Şimdi burada başka bir şey yoktu. Evet. Şuradan girdik. Burada işte etkileşim var. Bazı konuşmalar falan olacak. Siz alırsınız. Yani ilk kez buraya geliyorsanız onları onlarla etkileşime girer. Ee, işte hikayeyi bazı yerlerde dinlemek isterseniz dinlersiniz. Şöyle devam ediyoruz. Şuradan bu arada su içebiliyorsunuz. Şöyle. Bu arada şuraların da içine girmeyi unutmayın.
Welcome to Desert Botanical Testing Station number two. I am the station supervisor, Doctor Rommel Greer.
Burada da kasalar var arkadaşlar. Şöyle kenarlara falan bakın. Hani buralar böyle ee, işte terk edilmiş falan diye düşünmeyin.
The ultimate mission of these stations is to find or engineer botanical species capable of thriving in the extremely arid conditions of Arrakis. A true challenge, as I'm sure any visitor who has traveled through the barren rocks and sands above will agree.
Aa, bakın mesela burada var. Gördünüz mü? Bir tane kasayı çalıların böyle yaprakların arkasına gizlemişler.
Our first task has been the installation and testing of grease trap units.
Şuradan devam ediyoruz. Karşıya geçtik. Burada kasalarımız var. Bakın şuraya da atlayın. Diyorum ya buralarda kasa olabiliyor. Ha, bakın burada var. Gördünüz mü? Bunu da aldık. Şuradan çıktık. Buraları almıştık zaten. Ee, heh, biz bu taraftan geldik. Şöyle gideceğiz, evet. Burada bir arkadaş daha var. Buralar kapalı. Şöyle bir etrafı bir dolaşalım. Ha, şuraya gireceğiz de şuraya da bir bakalım. Tamam, burada bir şey yok. Şu karşıya bir gidelim. Şurada büyük kasamız var. Şurada bir dolabımız var. Şurada bir kutumuz var. Şurada su içmek isterseniz bakın su şeyi var burada. Ee, burada etkileşim var. Buna gerek yok. Tamam, buraya da baktık. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şuradan bakın. Şöyle. Aşağıya iniyoruz. Şuralara bir bakalım. Neyse, siz de görmüş oluyorsunuz. Biraz burası uzun ama etkileşime girmiyorum. Siz girersiniz dediğim gibi. Şunu da alalım. Şu karşıya gideceğiz arkadaşlar.
Sector weather alert. A large sandstorm is approaching.
Eyvah, motoru da dışarıda bıraktık ha, iyi mi? İnşallah bir şey olmaz motora. Ah, burada kimlik bilekliğini de aldık. Çok güzel. Burada başka kutu falan yok. Şuradan çıkalım. Şunu aldık. Bunları aldık. Burada bir şey yok. Şunları lootlayalım. Şimdi şurası kilitli. Burada bizim bir e, yüzük tarzı bir şey bulmamız lazım. Hah, şurada. Oh, şunları da alalım.
Sector weather alert. A large sandstorm is approaching.
Ha evet. Şeyimizi aldık arkadaşlar. Bu kasaydı. Aynen. Bakın. Gördünüz mü? İmparatorun kanatlarını verdi. Yani bize ee, bunlar şeydi. Hmm, süspansatör diye mi geçiyordu bunlar ya? İşte şuraya takıyoruz arkadaşlar. Bak ben takmışım zaten. Bana yine aynısı çıktı. Ee, süspansör kemeri aynen. Bunlar işte yer çekimini filan e, etkisiz hale getirip hani sizin havada süzmenizi sağlıyor. Yani şöyle bakın. Bak gördünüz mü? Şu. Şu işe yarıyor. Tamam, burayı da aldık. Tamam. Bundan sonra şu, şurayı alacağız. Burayı da size bir göstereyim. Ha, burayı aldık zaten. Şu karşısı bu arada açıldı. Şuradan giderseniz direkt geldiğimiz noktaya çıkacaksınız, kısa yol. Bak şöyle. Buradan da çıkışa doğru gidersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben en son bir tane daha var diyordum ama bitmiş. Bu gösterdiğim lokasyonlar arasında işte her kırk beş dakikada bir gidip tekrar e, lootlayıp e, eşyaları yani şemaları elde etmeye çalışabilirsiniz. Bu Hagga Havzası içinde bulunan işte blueprintler bu kadar arkadaşlar. İlerleyen videolarda da bu ikinci bölgede Doğu Vermilius aralığı, işte Batı Vermilius aralığında bulunan unique eşyaları, unique şemaları göstereceğim arkadaşlar. Hepinize bol keyifli oyunlar.